Sportif sunar.
Halı saha oyuncularına özel tek program Taktik Halı Saha'dan merhabalar sevgili izleyenler, selamlar Durul Hocam.
Merhaba, selamlar.
Sizlerin soruları ve sizlerin talepleri üzerine şekillenen bir program Taktik Halı Saha. Her daim bunu söylüyoruz. Önemli olan sizlerin işine yarayacak öneriler ve taktikleri burada veriyor olmamız. En çok gelen soru sizden. Rakibime göre nasıl bir taktik benimsemem lazım? Rakibimin oyun şekline göre nasıl bir oyun şekli, bir oyun şablonu benimsemem lazım? Bunu çok soruyorsunuz çünkü hepinizin yenmek istediği, yenemediği bir derbi durumu var, bir rakibi var. Rakiplerinizi alt etmek için sizler bizden bir taktik önerisi istediniz. İşte biz de bu programda sizlere bu taktik önerimizi vereceğiz. Durul Hocam sizler için özel çalıştı bugün. Bakalım bizlere neler getirmiş. Hocam sen anons et istiyorsan ilk olarak pas yapan takımı konuşacağız.
Çok pas yapan, hani karşımızda sürekli topla oynamak isteyen bir takıma karşı nasıl bir savunma yaparız? Savunmadan hücuma nasıl geçeriz? Biraz bunlardan bahsetmeye çalışacağız.
Buyur hocam, hangi videoyu izliyoruz?
Kazakistan'ın bir videosunu izleyeceğiz. Kazakistan katıldığı bütün Avrupa Dünya Şampiyonalarında hep bol paslı, kaleciyi de işin içine bazen sokarak oynayan bir takım. Bu konu için en düzgününü, en uygununu Kazakistan olacağını düşündük.
Şimdi bir defa bir videoya bir bakalım. Alıyor, veriyor, veriyor.
Hiç aceleleri yok.
Sakin. Basit, böyle ekstrem paslar yok ama hep ayağı iyi oynayan bir takım.
Hiç yani. Aynen.
Garanti paslar genellikle, riski düşük paslar.
Evet. Ve sürekli 2-3 pas opsiyonu yaratıyorlar ayağında top olan oyuncuya.
Ve rakibi çıldırtan bir oyun tarzı.
Evet.
Genellikle bu tip oyunları eski futbolculardan kurulu böyle master takımları olur.
Evet. Evet.
Onlar çok seviyor bu tip oyunları böyle. Oyunu da bilen, topu da bilen.
Hı hı.
Özellikle topu bilen insanlar olması çok önemli. Çünkü pozisyon bilgisi de lazım böyle bir oyun için.
Aynen öyle.
Boş alan yaratmak lazım. Böyle bir rakibiniz var karşınızda.
Evet.
Yaş ortalaması böyle bazen 35'lerde 40'larda olur.
Hı hı. Çok efor da sarf ettirmeyen bir oyun sistemi olduğu için tabii ki rakibi çok yoran.
Rakibi de yoran aynı zamanda.
Yani kendini dinlendirirsen ama rakibi inanılmaz yorarsın.
Ne yapacağız? Böyle bir rakibim var, çıldırtıyor beni.
Savunacağımız alanı küçültüp bütün sahayı 50 metreyi değil de işte 20-25 metreyi savunup boş alanları daraltmak bir opsiyon. Onun dışında daha etkili olanı önde baskı yapmak.
Hı hı.
Önde baskıyı nasıl yapabiliriz? İstersen taktik tahtasında göstereyim.
Tabii ki.
Beyaz takımı hücum yapıyor varsayalım.
Arkadaşlar bir defa şunu baştan ifade edelim. Bu tip takımlara genellikle faulle durdurmaya çalışıyorsunuz. Biz böyle bir öneri hiçbir zaman yapmayacağız size. Çünkü biz oyunun güzel oynanmasını, keyifli oynanmasını isteyen tarafta olduğumuz için yapmanızı önermiyoruz. Ama bu da kullanılan bir sistem diyebiliriz.
Hani bunun fair play tarafından yana bu bol faulün işte hep konuşuyoruz. Küçük bir sahada oynuyoruz. Her duran top tehlike. Önlem almaya çalışırken aslında bol bol duran top fırsatı da verebiliriz onlara.
Yani çok faulle durdurmak da her zaman avantaj değil.
Aynen öyle ki kaldı ki bunun bir de sarısı var, kırmızısı var. Şimdi önde baskı yaparken dikkat etmemiz gereken şey, bu baskı konularında hep söylüyoruz. İletişim çok önemli. Yani saha içinde herkesin birbiriyle konuşuyor olması lazım.
İki oyuncu gitti kafasına göre baskı yaptı. Arka tarafın haberi yok. İki oyuncumuz çok kolay oyundan düşer ki böyle yetenekli bir takıma karşı özellikle.
Geride koşamadı mı geçmiş olsun.
Aynen öyle. Yani sen koşana kadar bu tür takımlar gider atar zaten golü. Gelip de oyuncuların yanında beklersek bu oyuncular çok hareketli oyuncular olduğu için bizden kurtulup öne doğru gitmeleri çok hızlı ve çok kolay şekilde olur.
Hı hı.
Bu yüzden hep arada 2 metre bırakacağız ki o dönüp bize geldiğinde onlara yetişebileceğimiz bir mesafe olsun. Burada bir kritik noktada kaleciye baskıya gitmeyeceğiz. Kaleciye baskıya gidersem burada bir tane boş oyuncu bırakırım. Hangi oyuncuyla gidersem onun oyuncusu muhakkak boş kalacaktır. O yüzden kaleciyi bırakacağız, oynayacak. Kaleciye baskıya gidersek de nasıl gideceğimizi göstereceğim birazdan. Burada önemli olan kaleci topu oynadı. Topu alan oyuncuya yakınındaki savunma oyuncusu %100 baskıya gidecek. Kesinlikle çalımlayıp eksilmeyeceğiz. Topu almak zorunda değiliz ama bu oyuncu topla birlikte çalımlayıp bizi oyundan düşürürse bundan sonrasında bir kişi fazla hücum ediyor demektir. Karşıladım. Oyuncu tekrar oynadı. Hemen tekrar yerime geldim. Yani birazcık hareketli olmam lazım. Oynadı. Baskıya geldim. Geri oynadı. Hop tekrar yerime gittim. Kaleciye eğer baskıya gideceksem de son 3-5 dakika kaldı. Benim topu kazanmam lazım. Önde baskı yapıyorum. Kaleci de zaman geçiriyor. Ona da gitmem lazım. Bu oyuncuyla örnek vereyim. Bu buradan düz kopar gidersem pasla dönüp gidebilir. Burada dikkat etmem gereken konu. Bu oyuncu top almaya gitti. Ben bu açıyı kapatarak gitmeliyim. Bu oyuncuyla da arayı kapatmalıyım. Oynadı buraya, geldim tekrar yerime. Bununla baskıya gittim. Oynadı kaleciye. Bununla baskıya devam edeceksem şu pas yolunu kapatmam lazım. Arkadaki oyuncular, kaleci özellikle bütün sahayı gördüğü için sürekli konuşması lazım. Buradan baskıdan varsayalım ki çıktı. Geldi bir topu aldı, döndü. Artık baskıyı bırakıp hep birlikte sağıma yerleşip, çünkü baskı yaptım, baskıdan kurtuldu. Israr etmeme gerek yok. Israr ettiğim her adımda beni oyundan düşürecektir.
Tam da bunu soracaktım. Şimdi bu tip takımlara önde baskı diyoruz ama baskıyı da çok kolay kırabilen takımlar bunlar. O yüzden bize sıkıntı yaşatma ihtimalleri de var.
Hı hı. Tabii ki var. Yani önde baskı savunma alanını genişlettiğin için zaten bir risk taşıyor. Yani çok güvenilir bir sistem değil.
Hı hı.
Ama ilk baskıdan kurtulduktan sonra artık baskıda ısrar etmeyip savunacağımız alanı daraltmamız, daha kalemizin önünü savunmamız gerekiyor.
Mourinho'nun yaptığı zamanında Guardiola'nın sistemini çomaklamak, otobüsü çekmek mantığı burada bir çözüm olabilir mi?
Hı hı.
Ya onlara dışarıda çok bol pas yaptırıp topu onlara bırakıp gerekiyorsa ama kazandığımız ilk topta arkaya sarkmak bir çözüm müdür?
Takımlara hı hı. Arkayı iyi savunup hızlı çıkışlar bir çözümdür.
Ama dar alanda buralarda top çevirmesine izin verirsen kaleye zaten çok yakın konumda. Kaleye atılacak her şut bize tehlike olacaktır. Kalenin önüne otobüs çekmek değil de yine biraz daha agresif. Sadece kalemi savunmak değil, topu kapmayı düşünerek de hareket etmem lazım ki hücuma da çıkabileyim. Hem de kalemden daha uzakta tutayım tehlikeyi.
Ama mümkün olduğu kadar oyunu savunmada daraltarak.
Daraltmam lazım, evet.
Peki devam edelim. O zaman bir sonraki videomuza geçelim. Bu kez diğer bir soru. Rakibim gömülen bir takım. İtalya deyim yerindeyse kırmızı takımı takip edelim.
Hı hı. Hı hı.
Macaristan savunmada müthiş bir disiplin var. Gömülüyor ve Romanya'ya bu anlamda pozisyon ve açık vermiyor.
Evet.
Ne yapmam lazım?
Kapalı savunmayı aşmak için birebir de oyuncu eksilten oyuncularımın olması lazım. Boş alan yaratabilecek oyuncularımın olması lazım.
Duran top varyasyonlarına iyi çalışmam lazım bence.
Kesinlikle iyi çalışmam lazım. Sabırlı ve hareketli olmam lazım. Yani pası atıp durursam o savunmayı hiçbir zaman açamam.
O zaman 3. bölümde konuştuğumuz hücum varyasyonlarını biraz ortaya koyması lazım.
Evet. Çok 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 incesini değil, kaba esaslarıyla koyması gerekiyor.
Bir sonraki videomuza bakalım. Yine aynı maçtan bir görüntü.
Kaleden 10 metreye kadar sıkıştırdılar savunmayı. Topu kazandılar. Şimdi hızlı çıkıyorlar. Yani hiç topla oyalanmadan hemen rakip sahaya geçtiler.
Tam bir aslında turnuva takımı oyun sistemi.
Evet. Ve en önemli nokta pozisyonu bitirdi. Şutunu attı, out'a çıktı, taça çıktı, gol oldu neyse ama pozisyonu bitirdi.
Evet. Çıkarken kaybetmedi.
Evet, pozisyonu bitirdi.
Şimdi ofansif takımlara karşı ne yapabiliriz? Rakip top tüfek geliyor üstüme.
Hı hı.
Kalecisini de sokuyor oyuna.
Hı hı.
Son derece oyunu da iyi bilen bir takım. Hücum anlamında agresif bir takım. Bu takıma karşı nasıl önlem almam lazım?
Yani kalecisini de oyuna soktuktan sonra bir kişi fazla hücum ediyor. Bunu şöyle düşünebiliriz. Videoda kalecisini oyuna sokan takımı gösterdik ama oyuncumuz kırmızı kart görmüş olabilir. Sakatlanmış, yerine değişiklik yapamıyor olabiliriz.
Güzel soru. Bir kişi eksiğim.
Bir kişi eksi, bir şekilde bir şey oldu, bir kişi eksiğim. Orada ne yapmam lazım? Onu göstereceğiz. Beyaz takımla savunma yaptığımızı varsayalım. Siyah takım kalecisini de oyuna soktu.
Veya biz kırmızı gördük, onlar bir fazla.
Evet, yani bir kişi biz eksiyiz. Kazakistan'da da söylediğimiz gibi kaleciye, en öndeki oyuncuya baskıya gitmemem lazım ki hangi oyuncumu gönderirsem benim kaleme daha yakın olan bir tane oyuncu muhakkak boşta kalacak. Rakiple bu noktadan sonra çok bir işim kalmıyor. Kalemin önünü kapatacağım. Dışarıda pas yapsın. Bana bir zararı yok dışarıda pas yapmasının. Çizgiye indi topla. Geldim baskıya ama yine kalemin önünü esas olarak kapatarak pozisyonumu aldım. Attı. Yine kalemin önünü kapatarak Pozisyonumu aldım. Önemli olan şurayı, şu kalenin önünü mümkün olduğu kadar kapatmak. Bir kişi eksik oynadım varsayıyorum. Kalede kaleci varsayıyorum. Yine kazandığınız toplarla en kısa yoldan, en hızlı yoldan, en çabuk yoldan rakip kaleye gitmek. Eksik de olsam skora ihtiyacım olabilir. O yüzden savunmada sabırlı olup kazandığım toplarla da çok hızlı ileri gitmem lazım.
Peki hocam. Hızla internette daha önce aldığımız, özellikle YouTube kanalımızda aldığımız sorularımızdan biraz yola çıkalım. YouTube kanalımızda Alparslan Bey sormuş. Rakip çok hızlıysa, çok hızlı oyunculardan oluşuyorsa biz nasıl önlem alırız?
Tek bir noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Geniş alan vermeyeceğiz. Zaten dar alanda oynuyoruz. Bu dar alanın içindeki o 4-5 metrelik alanları, hızını kullanabileceği alanları vermeyeceğiz. Top rakibe geçtiği zaman, savunma yapacağım zaman kendi sahama yerleşip rakibi kendi sahamda karşılamak. Yani çok önde baskı yapıp da arkada geniş alan, boş alan bırakmam.
Bu durumda hızlı oyuncusunda çok fazla esprisi kalmayacak.
Evet, evet.
Peki bir diğer soru, rakibin bir starı varsa, oyunun oyuncu üzerinden işlediği bir senaryo var. Bu oyuncuya ve bu takıma karşı nasıl önlem almalı?
O oyuncunun nerede oynadığı çok önemli. Varsayıyorum ki önde oynuyor, forvet olarak oynuyor. Orta saha oynuyorsa da aslında aynısı geçerli. Sadece savunmadan oyuna sokuyorsa çok yapacak önlemimiz yok. Ama ön tarafta oynuyorsa ikili savunma yapmamız lazım muhakkak. Bu ikili savunmayı yaparken unutmamam gereken bazı noktalar var. Her top bu oyuncuya geliyor. Bu oyuncuya ben ikili baskıyı götürdüğüm zaman yine bir tane oyuncum boş kalacak. Veya çok oyun bilgisi üst düzey bir oyuncu, aradan koşan, ekstradan gelen bir oyuncu. Bu oyuncunun etrafını kapatmam lazım. Etrafındaki alanı da kapatmam lazım. Sadece ona yapacağım baskı bana çok yardımcı olmayabilir. Çünkü ekstradan bir adam getirdiğimde yine bir oyuncuyu boşta bırakıyorum rakipten. Onun dışında boş alanlar var. O boş alanları çok iyi kullanabilir. Pas yollarını kapatmam lazım benim.
Dolayısıyla o oyuncunun yanına sürpriz koşu atabilecek diğer oyuncularla pas balansına da çok dikkat etmek lazım.
Evet, evet. Yani o topun geçeceği yeri kapatmam lazım.
Yani sadece o oyuncuyu çifte oyuncuyla marke etmek yeterli değil.
Değil.
Peki rakibin yine uzun kalıplı oyuncusu varsa bu şekilde forvette kullandı. Orada da aynı öneri.
Aynısı yine ikili sıkıştırma ama o oyuncunun topu indirip sonrasında ne yapacağını da kısmen öngörerek pas kanallarını kapatmam lazım.
Peki bu bölümümüzde sizlerden gelen sorular üzerine Durul Hocam rakibin oynadığı oyuna göre nasıl önlemler almanız gerektiğini, nasıl oyun şablonları benimsemeniz gerektiğini sizlere anlattı. Diğer sorularınızı mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Her birini Durul Hocam sizler için cevaplamaya çalışacak bu videolarda. Taktik Halı Saha programından bu haftalık da bu kadar.
Sportif sundu.